Merhaba sevgili Aslan Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, neşeniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yedi Temmuz'da Güneş ve Sirius kavuşumu gerçekleşecek ve tam bir yıl sürecek. Ee, bu kavuşum ve bizlere de hangi şansları getirir diye ben de merak ettim, bir bakmak istedim. Bakalım mı şimdi hep birlikte e, hangi konuda bizlere şans getirecek, bereket getirecek ve yakın gelecekte neler yaşanacak diye bakacağız tabii ki. Ve yakın gelecekte bakacağız ama bu yakın gelecekte acil duymamız ve almamız gereken mesajlar nelerdir diye soracağım kartlara. Evet, umarım bu şanslar hepimizin birlikte olur. Kolektif bir açılım ama yine de sizler enerjilerinizi gönderin sevgili izleyicilerim. Evet, yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bu şans döngüsü hangi birimize, hangi konu üzerine çıkacakmış, kartlarımıza bir soralım. Evet, böyle bir e, nasıl desem, böyle açılımla uyumlandığınız zaman alt yorumlarda da belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben uyumlandım diye yazarsanız ya da benim hikayem diye ya da gerçekleştiği zaman da yazsanız çok mutlu edersiniz. E, kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı ben de merak ediyorum çünkü sevgili aslanlar. Evet, benden esirgemezsiniz diye ümit ediyorum. Şimdi kupa beşlisi, değnek altılısı, kupa onlusu, dünya kartı ve e, değnek kraliçesi. Şurada kartlarımızı bir düzenleyeyim. Evet, başlamadan önce bir beğeni bırakırsanız, beğenip abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu edersiniz beni sevgili burçtaşlarım. Güneş burcu aslan olarak da sizlerin burcunun yorumu yaparken kendime de bakmış oluyorum, kendiminkini de yorumlamış oluyorum. Evet, şimdi hangi şans döngüsü bizi bulur ya da nereden şanslı bir durumdayız diye baktığımda bu yakın zamanda, yakın gelecek zamanda şimdi biz bir hayal kırıklığı yaşamışız. Belki ilişkilerde, çünkü dünya kartı gelmiş. Ya ilişkilerimizde ya da işimizde ya da projemizde, belki eğitimimizde o kadar böyle içe kapanmışız ki hayal kırıklığına uğramışız. Ee, şimdi belki birileri bize yaparsın, üzülme diye belki telkinlerde bulunuyorlar ama biz hiç O kadar üzülmüşüz ki. Yani bu bizim hani hepimizin farklı farklı enerjisi. Nerelerde hayal kırıklığı yaşayıp da üzülüp kendi kabuğumuza çekildiysek işte buradan başarı elde edeceğiz sevgili izleyicilerim. Kimimiz aile için, bakın burada aile var. Zaferimiz aileden yana olacak. Belki yeni bir dünya kurmak istiyoruz. Belki evlenmek, çoluk çocuğa karışmak istiyoruz. Belki bir gelir kapısı, bir iş kurmak, belki bir yeni bir işe girmek, yeni bir iş başlangıcı yapmak. Nerede bir eylem yapmak istiyorsanız hayatınızı değiştirecek bir eylem yapacağınız gözüküyor burada. İşte burada bir şeylerin zaferi var sevgili izleyicilerim. Gerçekten de burada birçoğumuz mutlu olacağız. Bakar mısınız? Kupa onlusu geldi. Daha ne yapabilirim? E daha ne söyleyeyim? Yani burada en güzel kartlardan birisi gelmiş. Hatta on yan tamamlanmak demek. Burada zaferimizi tamamlıyoruz. Başarıyla gerçekleştiriyoruz. Ve dünya kartıyla da hayatımızda dört dörtlük bir yaşantı bizi bekliyor. Yeni bir sayfa sevgili izleyicilerim. Bir konuyu tamamladığımız gözüküyor. Burada eksik midir? Yani şurada hayal kırıklığı yaşadığımız her neyse burayı tamamlıyoruz. Belki bir şeylerde pişman olduk, geri adım attık. Belki de e, hatta yani böyle ruhsal dengemiz bile bozulmuş olabilir. Ama burada başardığımızı görünce yeniden mutlu olacağımız gözüküyor. Burada altılı vadelerde belki de e, bir şeyler yaşamış olabiliriz. Üzüldüğümüz konu altılı vade olabilir gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Şimdi devam edelim. <laughs> Kart nasıl fırladı? Şimdi sevgili burçtaşlarım, burada e, kılıç altılısı kendini birden bir fırlattı ve daha sonra değnek dörtlüsü, kupa ası, değnek prensi ve bir de şu, şunu almak istiyorum ve bir de araba kartı geldi. Bir yolculuğumuz mu var sevgili burçtaşlarım? Sanki bir yolculuğumuz var gibi gözüküyor burada. Şimdi eğer ki bir yolumuz, yolculuğumuz varsa ve üzgün olarak çıktığımız bir yolculuk olarak gözüküyor. Burayı neden ben böyle yapmışım bilemedim. Sanki biraz değişik gibi geldi. Konsantrasyonum bozuldu. Şimdi sevgili burçtaşlarım, burada bir yere gidiyorsak üzgün bir şekilde, umutsuz bir şekilde bir iş görüşmesi veya ilişki görüşmesi, her ne görüşmesi ise belki bir proje görüşmesine gidiyoruz. Burada hiç umudumuz yok. Görüşme olduğu zaman hani sanki e, olmayacak ama ben yine de gideyim, görüşeyim, artık ne olacaksa olsun dediğimiz bir şeyler var burada yeniden ve bakın burada mutlu gelişmeler olacak. Burada e, hani pişman olmayacağınız bir yolculuk yapıyorsunuz. Oysa yolda giderken hep karamsar bir şekilde gittiğimiz ya da gideceğimiz bir enerjilerdeyiz. Ama burada neden e, düzeliyor biliyor musunuz sevgili izleyicilerim? Çünkü ilahi sistem artık bizim hayatımıza el değdiği gözüküyor. E, Burada hani hangi çatı altındaysak, okul mu, eğitim mi, ev mi, ilişkiler mi, bu dört duvar arasında bulunduğumuz her neresiyse burada ilahi sistem bize destek sağlayacak ve bizi mutlu edecek güzel gelişmeler yaşayacak. Şimdi burada birisiyle de yine ilahi olaraktan, nasıl desem, hani ilahi sistemin bizi iteklemesiyle birisiyle görüşeceğimiz gözüküyor. Burada birisiyle görüşebiliriz ama dediğim gibi ilahi sistem böyle itekleyecek, zorla birisini karşımıza çıkaracak belki, zorla konuşmamıza vesile olacak. Sanki bizi zorla bir şeye atıyor, bir şeylere itekliyor, bunu hissedeceğiz. Hani biz isteyerek gitmiyoruz, zaten şurada belli, isteyerek gitmiyoruz ama burada zorla bir yerimiz var, zorla bir yere gideceğiz ama öyle güzel bir konuşma gerçekleşecek ki sevgili aslanlar, burada hayata bakış açımız değişecek. Yeniden bir heyecan gelecek. Yeniden böyle bir içimize umut kaplayacak ve biz kendimizi bu şekilde hazırlayacağız. Artık e, o umudu, nasıl desem, o umudun yeşillenmesi, filizlenmesi bizi o kadar mutlu edecek ki biz artık kendimizi hazırlıyoruz, hazırlıyoruz, hazırlıyoruz. Her neye hazırlayacaksak e, böyle sanki nasıl desem, bu ay çıkmadan sevgili izleyicilerim artık bizim hareket etme zamanımız geldi diyeceğiz. Belki bir potansiyelimizi bulacağız. Belki biz kendi yeteneğimizi bulacağız. Ee, yani e, nasıl desem, ilahi sistem artık kendine gel diyor. Kendi yeteneğini bul. Kendi e, isteklerini bul diyor. Sanki bu şekilde itekleyecek bizi ve kendimizi keşfedeceğimiz bir yola çıkıyoruz. E, yola çıkmak biraz zor olacak ama yola çıktıktan sonra çıkmayı başaranlarınız olursa, çıkmayı başarırsak sevgili izleyicilerim, yollarımız o kadar açık ki o zaman potansiyelimizi görün diyeceğim size. Potansiyelinizi gizlemeyin. O kadar yeteneklisiniz, o kadar e, başarılı da olacaksınız ki içinizde gizli bir enerji var. Bunu fark edeceksiniz. İşte bu güç sizin yapamayacağınız e, hiçbir şeyin olmadığını hissettirecek. E, burada da bu şekilde belki hayatınızda veya kariyer alanınızda, belki de ilişkilerinizde böyle bir değişim dönüşüm yaşayacağınız gözüküyor. Burada önemli kilit noktası şu sevgili izleyicilerim. Hani kır o kabuğunu diyor. O korkularını yen, kabuğunu kır. O çıkma, o hani konfor alanından çık ya da o düşünceden çık. Yapabilirsin diyor. Kendi yeteneğini, gücünü keşfet ve harekete geç, yola çık. O yola çıktıktan sonra neler neler yaşayacaksın ve neler neler yaşatılacak sana. O evren tarafından o hediyeleri toplama zamanı geldi diyor sana kartlarımız sevgili Aslan Burcu. Şimdi size belki ilahi sistemin desteğiyle birilerinin yardımı da olabilir. Hani ilahi sistem diyoruz ama birisinin vesilesiyle yardım etmiş olur. Belki yollarımızı açacak bir olay olur, bir olaydır, bir hikayedir. Bu şekilde de gelişmeler olabilir. Burada size yardım edecek, destek sağlayacak bir yengeç burcu var. Bir de Koç Aslan Yay burcu var sevgili izleyicilerim. Burada Bu burçlardan birisi öyle güzel yardım edecek ki yani bunların vesilesiyle sanki işlerimiz daha da kolaylaşacakmış gibi gözüküyor. Böyle bir arkadaşlarınız varsa bu burçlardan belki yükselenidir, belki ay burcudur, belki de güneş burcudur. Böyle arkadaşlarınız varsa sakın yanından ayrılmasınlar <laughs> ya da yanınızdan ayırmayın. Çok güzel gelişmeler bizi bekliyor. Şimdi e, sağlık konusuna bakacak olursak galiba yaşadığımız olaylardan veya durumlardan mı desem bilmiyorum ama böyle bir <clears throat> affedersiniz, böyle bir içe kapanmak, böyle bir depresif hallerimiz var gibi gözüküyor. Hani bir bunalma, bir nefes alamıyorum. Ee, nasıl desem, böyle bir şeyler benim üstüme üstüme geliyor dediğimiz bir şeyler yaşayabiliriz ama gelip geçici olacak. Hiç merak etmeyin, anlaştık mı? Kendinizi üzmeyin sevgili aslanlar. Her şey yoluna girecek. Bakın çok güzel kartlar çıktı. Ve e, hani ben daha böyle çok anlatamıyorum. Çok video çekince üst üste sesim kısılmasın diye. Burada öyle güzel hani büyük bir olay olacak ki çok tatlı bir olay bizi bekliyor. Ama mutlaka yorumlarda bekliyorum. Böyle güzel gelişmeler yaşarsanız, anlaştık mı? Beni de bilgilendirirseniz çok mutlu olurum. Bilinçaltınız nelerle uğraşıyor diye bakmak istediğimde tasa çıktı, kasırga çıktı. Galiba kendi kendimize kavga ediyoruz ve hiç olmayan bir şeyler bizi, kuruntular böyle üzüyor gibi gözüküyor. Bir şeylere direniyoruz, bir şeyler bizi alıp götürüyor, götürmeye çalışıyor. Kafamız dalgın, bir yerlere kafamız dalıyor ve çıkamıyoruz. Orada kendi halimizde belki kargaşa oluşturuyoruz. Yani bir şeyler bizi zorluyor, biz de zorla üstüne üstüne gitmeye çalışıyoruz. Oysa ki burada <laughs> diyor ki kartlarımız, direnme diyor. Bir şeylere direnme ve endişe yapma. Boşu boşuna endişeleniyorsun diyor aslında kartlarımız. Ee, hani bir şeyler nasıl desem, e, bir şeyler yapmak isteyip de hayatınız hep kötü mü gidiyor? Düzgün gitmiyor mu? Belki evlilikte, belki ilişkide, belki projede, belki iş yerinde, o eğitim hayatımızda hep sürekli kaos yaşıyorum ve bu zorlandığım bir durum artık beni çok yordu ve çok sıkıldım diyorsanız, bakın burada masum olan kişiler veya sizin üzerinizde böyle baskı kuran kişiler veya sizi üzen, sizi endişelendiren, bu tasalanmış hale sizi sokanlar veya kavgaya sebep olan konular her neyse onlara artık direnmeyeceğiniz ve onların artık sanki son bulacağı gözüküyor sevgili aslanlar. Burada güzel bir haber gibi oldu. Neye direniyorsak artık, ne bizi böyle öfkelendirdi, kızdıysa, kızdırdıysa bitiyor sevgili izleyicilerim.
Burada bir de belki çocukluk, eğer e, çocuklarınızla ilgili bir düşünceleriniz varsa ya da e, çocukluğunuzdan beriki anılarınız depresif hallere sokuyorsa sizi sevgili izleyicilerim, hani e, çocukluğunuza dönüp keşke şu hataları yapmasaydım, buna da sinirleniyorsanız belki buraya bir çare bulabilirsiniz de. Bu kısa dönemde sanki burayı bir halledeceksiniz. Neye öfkeleniyorum, neden öfkeleniyorum diye burayı iyileştirme yapacaksınız gibi gözüküyor. Evet, duygularınız ne olur diye duygusal hayatınız bir bağımlılık çalıştırdığınız gözüküyor. Ev çıktı, keşif çıktı. Bir tane daha, hadi seni alalım. Kırık kalp. Şimdi ev, yuva, aile ile ilgili konularda bir üzüldüğümüz durumlar mı var? Bizi üzen bir hikaye, bizi üzen bir olay varsa burada ve biz kendimizde bağlı ya da bağımlı hissediyorsak, evliyizdir ama evliliğimizle ilgili kalbimizin kırıldığı bir mesele vardır. Oturuyoruz bu zamanlarda şimdiki enerjilerle sevgili izleyicilerim. Burada evliliğimiz hakkında güzel bir gelişme ya da e, nasıl desem bir şeyi keşfediyoruz. Evliliğimizde bir şeyin farkına varıyoruz. Demek ki şu hareketi yaptığım zaman şu olaylar oluyor. Veya ben böyle şeyler düşünmeye başlar başlamaz bazı hikayeler beni buluyor. Demek ki bu hikayeyi düşünmemem lazım veya bu bağımlılık yaptığım şeyi düşünmemem lazım ya da bağımlılıktan kurtulmam lazım. Ya da sizin kendi bağımlılığınız vardır. Bu da sizi üzüyordur. Artık ailem için, yuvam için bu bağımlılığı bitirmem gerekiyor diyebilirsiniz. Bazılarınız sanki bu yakın gelecekte sevgili izleyicilerim artık e, tamamıyla kendinizi bağımlı ya da bağlı hissettiğiniz konuları tamamıyla bitireceğiniz gözüküyor. Daha çok evli olanlarınız veya evlenmeye yakın olanlarınız, belki artık evlenmeye niyetlisinizdir de bağımlı olduğunuz konuları artık e, bitirmeye çalışıyorsunuzdur. Artık buradan kurtulmaya çalışacaksınız gibi gözüküyor. Ama burada bir şey daha keşfediyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yani buradaki kilit nokta şu. Gerçekten de bu yaptığınız hareketlerin nasıl işe yaradığını, e, hani evli ya da değilsiniz ya da bir ilişkiniz var. İlişkide nasıl aynalama olduğunu, bu aynalama sistemini fark edeceksiniz. Yaptığınız her hareketin size nasıl geri dönüş sağladığını göreceksiniz. Hani partnerinize sevgiyle yaklaşıyorsanız karşılığında sevgi bulduğunuzu, nasıl bir tavır alıyorsanız öyle bir tavır gördüğünüzü bu sıralar fark edebilirsiniz ve bu şekilde bir düzenleme yapacaksınız. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımız neler söyleyecek? Bize yakın gelecekle ilgili nasıl bir ipucu verecek? Burada güzellikleri nerede göreceğiz? Güzellikler görebilecek miyiz? Daha doğrusu inşallah görürüz diyecektim ama kart kendisini nasıl attı? İki tane atmış. Hava altılısı ve sevgileri vermiş. Bir tane de biz alalım şuradan.
Ve ateş dörtlüsü. Evet sevgili aslanlar, bakın burada işler yoluna giriyor diyor. Sevdiğimiz birisiyle belki bir ortaklık yapacağız. Sevdiğimiz birisiyle bir anlaşma yapabiliriz. Hatta sevgilimizle, eşimizle, çok sevdiğimiz bir dostumuzla artık böyle bir ortaklaşa iş anlaşması yapabiliriz gibi gözüküyor. Böyle yolunda gitmeyen her neyse işlerin artık o zorlukların bittiği, kolaylaştığı, o zorluk durumlar bittiği gözüküyor. Artık birlikte eğlenebilirsiniz. Belki iş seyahatine çıkabilirsiniz. Bu çok sevdiğiniz birisi olabilir, partneriniz. Gerçekten de hani böyle ev, evliyseniz eşinizle birlikte bile bir işbirliği yapabilirsiniz. Sanki böyle sırt sırta verip de birlikte evin içinde bir iş bile yapabilirsiniz gibi gözüküyor. Burada çok mutlu, güzel bir keyifli dönem başlayacağı gözüküyor. Sizin için belki milat olacak sevgili izleyicilerim. Belki uzun zamandır sevdiğinizle veya eşinizle böyle işbirliği yapmadıysanız veya sevdiğiniz bir ortak gelebilir. Güzel ortaklı işler bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Bu da mutluluk, huzur ve bolluk getirecek. Hatta aile hayatımıza da mutluluk getireceği gözüküyor. Belki bir projemiz var. Bu projeyi de mutlulukla gerçekleştirebiliriz gibi gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, projesi olanlar, projeleriniz çok güzel şekilde bitecek sanki. Belki artık aile gibi gördüğünüz bir e, proje arkadaşlarınız var. Hepinizin mutluluğu böyle mutluluktan havaya uçacak şekilde enerjileriniz olacak. İşleriniz rast gelsin, kolaylıklar diliyorum. E, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Yorumlarla e, süslerseniz de, destek olursanız da çok mutlu edersiniz beni diyorum. Ve e, abone değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirim. Bir de e, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için bu yaptığınız eylemler belki sizin için hiç değeri yoktur ama benim kanalım için çok değerli olduğunu unutmayın sevgili aslanlar. Evet, hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.